Selamun aleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Denizli'den bir takipçim bir sorusu oldu. Birkaç tane sorusu oldu hatta. Sağ olsun. Şey yapmış arkadaşlar. Bir tane dedesi yüz otuz bir seksen altı model yüz otuz bir almış. Bunun diyor şeyi hmm, karbüratörde bir tapa gibi bir şey var diyor. Şurada bir yerde olur. Benzin giriş borusunun, şu borunun girdiği yerin ucunda diyor bir filtre var diyor. Böyle sigaranın arkası kalınlığında falan bir filtre anladığıma göre. Bu filtreler arkadaşlar ağaç motoru, yani motorlu testere şeylerinde olur. Karbüratörlerin içinde falan olur. Böyle diyelim ki şu yuva, yuvanın içine girer kalır. Öyle bir şeydir yani. Onu genelde körlerler. Yerine bu filit benzin borusunun üstüne şöyle bir filtre eklenir arkadaşlar. Bu filtre karton filtredir. Cam elyafından yapılır. Yani sıfır nokta üç mikron, sıfır nokta beş mikronluk bir süzme kapasitesi var. Oradaki filtreden çok daha sağlıklı süzer. Yani eğer sizin de böyle bir filtre sorununuz varsa burada tıkanma. Zoraki çalıştırıyor diyor. Yarın bir daha bastık mı çalışmıyor diyor. Yani o filtre tıkanmış. Temizleyince düzelmiş arkadaşımız. Bu şekilde yapabilirsiniz bunu. Markası falan bizimkinde yanmış, silinmiş arkadaşlar. Tofaş serçe videomda var. Onu körleyip yani içini delip patlatıp çıkarıp bu filtreden bağlayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hatta şöyle karbüratörün yakınına bir yere de bağlayabilirsiniz. Bir de diyor ki transitim var diyor. Isı müşürünü, sensörünü bulamadık diyor. Civalı saat bağla dediler ama civalı saatla ilgili de bir bilgimiz yok diyor. Arkadaşlar bakın. Şu bir civalı saat bağlantısı şura. Şöyle getireyim. Güneşten tam belki gözükmüyor ama şurası. Şurası civalı saatin bağlandığı yer arkadaşlar. Burada önemli olan buradaki diş aralığını gövdedeki dişe tutturmak arkadaşlar. Mesela diyelim ki burada bizim aracımızın, mesela değil. Burada bizim aracımızın normal kendi sensörü vardı. Tofaşlarda hararet saati, Tofaşlarda diyorum, Toroslarda hararet saati bozulduğu zaman arkadaşlar göstergenin bütünü değişiyor. Bunun yüzünden ısı sensörü için bütün göstergeyi değişmemek adına böyle bir civalı saat bağlanır. Şu kırmızı kablo gibi gözüken şey bakır bir borudur arkadaşlar. Bunu çok fazla bükmeden herhangi bir yerden oradan tornacıya dişini ayarlatıp oraya taktıktan sonra gerisini buradan getiriyoruz. Göğüse girdiriyoruz. Göğüse girdikten sonra da Şuradan şöyle göstereyim. Bakın ismi de burada. Simca diyor. Bunu ben yıllardır kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım arkadaşlar. Normal motor kaç derecedeyse burada gösterir. Yalnız bu saati taktıktan sonra aracı stop ettiğiniz zaman doksandaysa ısı yüze yüz ona çıkar. Bundan korkmayın. Normalde motorun içinde böyle bir ısı oluşuyor. Saat de bunu gösteriyor. Bizim kendi saatimiz niye böyle ısı oynamalarını göstermiyor derseniz, elektrikli olduğu için aracı stop etmek için kontağı kapatıyoruz. Kontağı kapattığımız zaman gösterge düşüyor. Onun için motordaki bu anlık stop ettikten sonraki anlık ısı yükselişini o saatler göstermez arkadaşlar. Ancak civalı saatler gösterir. Bilmiyorum, aslında bir deneme yapıp size göstersem mi ama yani bana güvenin. Ben bu saati yıllardır kullanıyorum. Traktörümde de kullanmıştım daha önce. Misal motor seksen derecede stop edersiniz. Yoldan gelmişsinizdir. seksen derecedir veya doksan derecedir. Stop edersiniz. Bu yüze yüz onlara çıkar havanın serinliğine göre. Bu neden oluyor diye sorarsanız arkadaşlar, içeride yanma ısısı sallıyorum, atıyorum bin derece, bin beş yüz derece diyelim. Bu ısının bir kısmı egzozdan atılır, altı yüz derecelik kadar bir bölümü. Geri kalanı da döküme geçer, motor gövdesine geçer. Motor gövdesinden soğutma sıvısına, antifriz veya suya yani geçer. Oradan radyatöre gider, oradan da havaya geçer bu ısı. Ama soğutma sisteminde bu ısıyı iletme zaman aralığı var. Yani içeride bin derecelik bir yanma oluşuyor. Yanma odasında, pistonun üst tarafında. Bunun bir kısmı döküme geçiyor. Yani büyük bir kısmı, atıyorum beş yüz derecelik bir kısmı blok dökümüne geçiyor. Üst kapağı, silindir cidarına, pistona geçiyor. Ama bunlar hemen soğutma sıvısına geçemediği için stop ettikten sonra soğutma işlemi, yani devir daim durduğu için soğutma işlemi yavaşlıyor. Ama dökümün üzerindeki ısı soğutma sıvısına geçmeye devam ettiği için böyle bir anlık bir yükselme olur. Yani stop ettikten birkaç dakika sonra bir yükselme olur. Bundan korkmayın, tedirgin olmayın. Ta bin dokuz yüzlü yıllardan bugüne kadar modern araçlara kadar hepsinde bu yükselme var. Hepsinde de oluyor. Sadece bir saatte göremiyoruz. Böyle bir durum var. Bunu da böyle getirip arkaya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun içinde bir ampulü var. Kontak açılıştan da bir soket gelir buraya. Kontak açılışı hemen kontağın dibinden de alabilirsiniz. Herhangi bir yerde kontağı açınca kontrol kalemiyle yokladığınız zaman artı kutup başı şu olduğu zaman, yani artı Artısından, yani kontak açılışın artısından aldığınız zaman elektriği kontrol kaleminiz yanacak. Kontağı kapattığınız zaman mutlaka da sönecek. Kontak açılış dediğimiz olay budur. Kontak açılıştan bir artı kablo getirip buradaki ampulüne çekersiniz arkadaşlar. İçinde ampulü gelir bunun. Kontağı açınca yanar. Veya ben farı yakınca akşamları yansın istiyorum derseniz de farın kablosundan bir artı uç getirip buna bağlamanız gerekir. Eksiği de gövdeden alıyor zaten. Buradan alıyor. İçeride bağlantısı var. Veya benim göğsümde eksiye civatan temas edeceği bir yer yok derseniz bir de eksi getirip şuradan civatanın dibinden verebilirsiniz arkadaşlar. Bu bu şekilde bağlanır. Çok sağlıklıdır, güzel çalışır. Bakın kablonun biri orada. Şu kırmızı olan, kırmızı gözüken içinden gaz geçen bakır boru. Civalı saat dediğine bakmayın arkadaşlar. Günümüzde üretilen civalı saat olarak satılan bir sürü saatin içinde gaz vardır. Buradaki müşüründe gaz genleşir, borunun içinden basınç yapar. Basınç yapan genleşen gaz içerideki saati kadranı kaldırır. Bu şekilde çalışır. Çok sağlıklıdır. Tavsiye ederim. Eğer siz de müşürü bulamıyorsanız, göstergeyi yaptırmak çok masraflı oluyorsa, mesela ben aracım için iki metrelik olanından almıştım arkadaşlar. Göğüsten buraya fazla bile geldi. Bakın burada toparladık bunu. Gene de böyle çok kırmamak gerek bunu. Yumuşak yumuşak toplamak gerek. Çünkü boru kırıldığı zaman içindeki gaz kaçar. Göstergeniz boşa çıkar, çalışamaz olur. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani belki dedim hani bunu ben sadece kendisine çekip atacaktım ama belki başka takipçilerimizin de ihtiyacı olur. O filtreyi nasıl çözdüğümüzü falan merak ediyorsanız bu şekilde arkadaşlar. Oralardaki filtreleri falan hiç aramayın. Direkt borunun üstüne bağlayın. O tip filtrelerin amacı borularda bar bağladığı zaman onlar oradan kurtulup gelip karbüratörün memesini tıkamasın diye zaten. Her türlü o işi görür yani. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Hayırlı günler, hürmetler, saygılar.